Müşteri kılığında girdi, kuyumcunun içinde kapkaç yaptı. 100 bin liralık bilezikle koşa koşa kaçtı. Üstelik o kadar kısa sürede oldu ki Show Haber WhatsApp ihbar hattına gönderilen o anları anlatmak soygunun kendisinden uzun sürüyor.
Bunların hepsini 39'a şey yapacağız. Yani.
Çeyrek altın sormaya girdi, kaşla göz arasında 100 bin liralık bileziği kaptığı gibi böyle kaçtı.
Beyaz araca binmeye çalıştı. Ben de hemen arkasından koştuğum için beni silahla tehdit etti. Biz peşinden koştuk. Yakalayamadık.
Show Haber WhatsApp ihbar hattına gelen akıl almaz görüntü İstanbul Büyükçekmece'den. Saatler tam 09.38'i gösteriyordu. Şapkalı bu adam önce vitrine baktı, ardından içeri girdi. Önce çeyrek altın sordu, sonra hedef büyüttü.
10.000 TL civarında kelepçe istediğini söyledi. Kelepçeleri önce şu tekli kelepçeyi çıkardım. Beşli, arkada beşli kelepçe grubu var dedi. Oradan dedi beğendiğim modeller var. Onlardan çıkarabilir misiniz dedi.
Kuyumcu istediği modelleri tek tek çıkardı, tezgaha koydu. Ancak şapkalı adamın istekleri bitmek bilmedi. Nedeni de kısa sürede anlaşıldı.
Fiyatını verdim. Daha sonra yerine koydum. Ön taraftaki olanı istedi. Ön taraftakini aldım. Fiyatını söylerken
Kuyumcu son sorduğu modelin fiyatına bakarken fırsat bu fırsat dedi, 100 bin liralık bileziği kaptığı gibi koşmaya başladı. Tezgahtar da kısa bir şaşkınlığın ardından peşine düştü.
mağazanın hemen kapısından çıktı. Elimden zorla alarak kapıdan çıktı. Hemen ileride bekleyen beyaz araba, arka kapısı açık beyaz araca binmeye çalıştı. Ben de hemen arkasından koştuğum için beni silahla tehdit etti.
Eli gibi ayağına da çabuk hırsız sırra kadem bastı. Çalışanlar otomobille peşine düştü ama nafile. İş yeri sahibi bu görüntülerle polise gitti. Her yerde bilezik hırsızını arıyor.
Bunların hepsini 39'a şey.